Bak bu benim telefon numaram. Beni ne zaman istersen arayabilirsin. Lütfen susma Özge. Konuşunca bitmeyecek dertlerin. Yeni başlayacak. Çünkü mücadelen başlayacak. Belki sen de bundan korkuyorsun. Belki savaşmaktan korkuyorsun. Yorulmaktan, daha çok hırpalanmaktan korkuyorsun ama hiçbir şeyden korkma. Hiç kimseden korkma. Bırak o korksun senden. O saklansın, o çeksin cezasını. Şimdi kulaklarında sadece kendi çığlığın var biliyorum. Ama o çığlığı hep duymak istemiyorsan, gözünün önündeki o görüntüden kurtulmak istiyorsan susmayacaksın Özge. Bırak düşmanın korksun senden. Bırak o utancından yerin dibine geçsin, sen başını dik tut. Sen bak onun gözlerinin içine. Özge?
Kızım. Özge. Özge.
Özge yapma ne olur.
Kolonya ver çabuk. Kolonya çabuk çabuk çabuk. Özge. Yavrum kendine gel.
Dedim sana gelmesin diye, bak kötü oldu işte. Özge ablam ne olur kendine gel. Lütfen gidin. Kalmayın daha fazla.
Ama ben...
Lütfen. Gidin, görmüyor musunuz halini? Ablam gidiyor Fatmagül. Gidiyor ne olur.
Ne olur Özgem. Kendine gel kızım. Hadi bir tanem. Aç avuçlarını.
İyi günler. İyi günler.
Ne oldu?
Durum çok kötü.
Hadi gidelim gel.
Özge. Özge yavrum ne oldu? Sakin ol çocuğum.
Hadi.
Ona yardım etmem lazım. Yardım etmemiz lazım.
Tamam, doktorla bir daha konuşalım bugün. Yani ne yapabiliriz öğrenelim.
Meryem ablayla konuştun mu? Gideceğiz mi yanlarına?
Görüntüde Mustafa da varmış.
Ne?
Ne? Erdoğan'ın arkasından o da takip etmiş seni. Ya bunlar pislik, pislik.